Size çocukken izlediğimiz ve haksız sandığımız Hades'in aslında son derece haklı olduğunu söylesem. Bu arada videonun sonuna kadar izleyin, sonunda size bir sürprizim var. İlk yaptığım Selena neden haksız videosu çok izlendi ve birkaç kişinin neden Hades'in videosunu da yapmıyorsun demesiyle ben de masanın başına geçtim. Ve evet, bu konuya kafa yordum. Ama akıl sağlığım yerinde, merak etmeyin. Aslında edebilirsiniz. O yüzden bu videoyu iptal. Öncelikle bu çilekeş abimizin yaşadıklarına bakalım. Hades aslında her zaman haksız görülüyordu. Eğer bir taraf iyi bir taraf kötü olacaksa Yüce Honos'un tarafsız olması gerek. Ama o iyiliğin yanındaydı. Selena kaybedince üzülüyor, kazanınca seviniyordu. Hades'te de tam tersi oluyordu.
Yüce Honos Aydemir nasıl? <laughs>
Pekala, pekala, pekala. Tamam, tamam hadi. Benim işlerim var.
Ha eğer Yüce Honos iyiliği tutuyor zaten kötülük istemiyor diyorsanız e direkt hapse atsaydı. Neden dünyaya gönderip hem oradaki insanların iradesini kısıtlayıp hem de Selena'ya zahmet veriyordu? Selena'nın ne kadar kötü olduğunu zaten söylemiştim. O videoyu da bu videonun sonuna bırakacağım. Hades ise iyi değil çünkü onun işi bu. O her zaman işini düzgün bir şekilde yapıyordu. Hades kötülük yapınca Selena kuduruyordu.
Seni tamamen ortadan kaldırırım. Böylece hiçbir problemin kalmaz.
Ayrıca Selena bu yolda yardım eden bu üç Bu video sahibi besleme demen çok yanlış, haberin olsun.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu üç üstün insan vardı ama Hades'in yanında hiçbir yardımcı yoktu. Ha sonradan bu lavuk geldi diyebilirsiniz ama koskoca Honos'un bunu çok geç anlaması ne kadar doğru. Üstelik bunu da Hades istedi. İstemese bunun umurunda değil. Hades'in Yüce Honos'u sevmediğini, hatta ara ara onun yerine geçmeye çalıştığını da biliyoruz. Şimdi kendinizi onun yerine koyun. Adaletli bir kapışma istiyorsunuz ama karşınızdaki kişi alttan alta rakibinizi destekliyor. Bu ne kadar doğru olurdu? Hades'in bu durumdan sıkılıp yönetimi ele almaya çalışması pek de mantıksız değildi yani. Eğer şu anda iyi biriyimse Selena sayesinde. Sen ne zırvalıyorsun, merak etme. Takipçilerin de seni kırmamak için seni aklıyorlar. Selena Hades'i yok etmek istiyordusa neden kitabın muhafızlarından onu kurtardı? Söylediklerinize karşı çıkıyorum.
O haklı. Sen sadece çocukların ve genç kızların, kocaman genç kızların beynini yıkıyorsun. Ayrıca sana şunu sorayım. Madem Selena kötülere kötülük yaptı, neden yaptı hiç düşündün mü ders olsun diye?
Selena'nın ilminin hikmetine biz aciz kullar olarak idrak ve iştirak edebilmeye haiz değiliz. O zaman ve mekandan feragat etmiştir. Hesap ve kurtuluş.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya.
Ee, sanırım bu videoyu yayınlarken bir ayarı yanlış yapmışım. Bu arada aslında daha farklı video fikirleri vardı elimde. Bu Selena videoları bana çok mantıksız gelmişti. Ama YouTube'un gözü kör olsun.